İyi geceler. Tabii önce sahayı neden terk ettiğimden geleyim. Zaten son saniyelerde böyle bir kararı protesto etme şeklim, eğer kulübede kalsaydım ceza yemekle son bulabilirdi. Onun için ben kendim soyunma odasına gittim. Yani muhakkak ki hakemdir, hata yapar, bilmem ne yapar falan da hep bize olunca ve de böyle yani olmadı, yakışmadı, çok şık durmadı. Yani aranır bazen hakemler biliyorsunuz. Olmadı komik bir şey verir. Böyle bir karar olunca ben de hiç olmasa içeri gideyim bari ceza almayayım dedim. Çünkü biliyorsunuz bana ceza vermek için herkes yarıştadır. Başkasına bir verirlerse bana dört verirler. Öyle bir imkan vermek istemedim. Sorduğun o bir soruya gelince biz buraya huzurla ve rahat bir şekilde 3 puan almak için geldik. Ve de bunun için hazırlandık zaten. Ben sadece istemenin, beklemenin, emek vermenin ve çalışmanın artık yeterli olmadığını görüyorum. Maalesef. Ve böyle düşünüyorum. 2 haftadır da benim böyle düşünmemi sağlayacak birçok şey yaşıyoruz. Demin de sorduğunuz gibi. Bedenlerde değil, zihinlerde ve niyetlerde arayacak bir buluş bekliyorum. Bir buluş bekliyorum. Ve artık tabii bizlerin ve oyuncularımın harcanan emeklerinin harcadığımız emekler için camia olarak kınamanın ötesine geçerek beklentilerimizi ve eylemlerimizi ona göre yapmalıyız. Artık sadece kınama yeterli olmuyor maalesef. Maalesef. Yani geçen hafta zaten bir facia. Biz konuşmuyoruz. Kötü oynadığımızda da söylüyoruz. Baktığın zaman bugün belki sahada son ayların en iyi futbollarından birini oynadık. Golle yenik başladık ama ondan sonra goller, pozisyonlar, pas yüzdesi, çabuk hücum, set hücumu Pozisyonlar olabilecek en iyi futbol oynadık. Ama maalesef sonunda yine 2 puan kaybettik. Sivas'tan başlayan 2 puan kaybımız burada da 2 puan olarak devam etti. Ve de istemediğimiz, beklemediğimiz bir sonuçta karşı karşıya kaldık. Herhangi bir oyuncumun sakatlığı için tabii olsun istemem ama olduğu zaman da işte bu kadar sakatımız var, bu kadar cezalımız var gibi bir cümle kurmadım. 11 kişi çıktığımız sürece eksik değiliz tabirini her zaman kullanmaya da devam ediyorum. Bugün de stoperde Taylan'ı görevlendirdim. Gayet de iyi görev yaptı. Dolayısıyla görülen ve bilinen şeyleri bir daha tekrar etmenin manası yok. Ancak enteresandır. Bizim problemimiz sakat oyuncularla cezalı oyuncular değil. Bizim problemlerimiz başka. Herkesin gördüğü gibi çok net başka şeyler. Şimdi çok enteresan bir şey var. Her maçımız gitgide daha kötü şekilde bitiyor. Yani dengeli oynadıkları için daha enteresan kararlarla karşılaşıyoruz. Normalde kaptanımız Ahmet'ti ancak Lemina yardımcı hocalarımızdan ben kaptan çıkmak istiyorum gibi bir teklifte bulunmuş. Ahmet'ten izin almasını söyledim ben de. Ahmet'i de kırmamak adına.
Süper Lig'de 28. hafta heyecanı devam ediyor. Tabii ki Galatasaray Gaziantep mücadelesini özellikle konuşacağız. Günün önemli maçlarından biriydi. Galatasaray evinde Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırladı. Tabii karşılaşmada performansları da konuşacağız sizinle, özellikle bireysel performansları ama hakem hataları ya da Galatasaray camiasını kızdıran hatalar da oldu. Hakemin kararları ile ilgili özellikle son 15 dakikada yaşananlar gündeme damga vurdu. Maçın önüne geçti. Nasıl değerlendirirsiniz?
Ya şimdi öncelikle tabii teknik olarak da değerlendiririz bu maçı ama ya onu da yapacağız ufak tefek ama tabii ki farkındaysan Galatasaray geçen hafta da olsun, bu hafta da olsun hep Galatasaray'ın maçlarında bir problem var.
Evet.
Dikkat et, ya kırmızı kart var, sakatlık var, hakem hataları var, bir şeyler var. Ben aslında oyunculara kızıyorum.
Farklı pencereden bakıyorum. Yani Fatih Hoca'ya da aslında kızıyorum bu konuda. Yani hakemlerin bir talimat alıp bir şeyleri değiştireceği belli. Sen bunu anlamışsın geçen hafta. Zaten devamlı böyle bir durum var. Hem Fatih Hoca ile ilgili olsun. Zaten takım ilk yarıda kötü bir sezon geçirmiş. İlk yarıda sakatlıklar olmuş, hastalıklar olmuş. Her şeyle uğraşıyorsun. Bu sene amaç Galatasaray'ı şampiyon yapmamak. Yani bunu artık bir şekilde anlayabiliyorsun. Burada ne yapacaksın? Sen maçı en az 3-0 kazanman lazım ki veya 4-0'a getirmen lazım ki sen maçı kazanabilirsin. Yani hoca bunu biliyor. Bilmesi lazım. Orada Onyekuru atacak golü 3. Falcao yakaladı 4. Anca öyle maç kazanırsın. Başka türlü maç kazanma şansın yok. Yani bugün bu çok bariz ortaya çıktı. Ben mesela yıllardır futbol oynadım. Benim zamanımda da çok maçlarda her şey oldu. Ama ben bu kadar bariz son saniyede yani sırf orada o golü olmadı diye pozisyon yaratıp 6 saniye kuralını uygulayan bir Alper Ulusoy görmedim. Yani orada artık niyetini belli etti. Yani ben bu maçı böyle bitirmemem lazım. Galatasaray'da böyle yakalamışım. Golleri atamamışlar. 10 kişi kalmışlar. Mecburen Fatih Hoca Belhanda sarı kart gördü, atılır. Haftaya Başakşehir maçında oynayamayıza çıkarmış. Senin orta sahan çökmüş. Şimdi hoca aslında bu Başakşehir maçını düşüneyim derken bu maçı kaybetti. Ama adam zaten seni yakalamış. Yani sen bu maçı ilk önce kazanacaksın. Hafta hafta bakacaksın. O değişikliklerden sonra tabii hatalar da yaptı oyuncular. Hoca da hatalar yaptı. Ama bana kimse anlatmasın. Şimdi diyorlar ki
Aslında şu noktadayız, yani bir kural uygulandığı için tepki doğmaya başladı. Aslında olduğumuz nokta da biraz futbolun kurallarına aykırı bir nokta ama tabii ilk defa uygulanıyor olması özellikle Galatasaray camiasını ve taraftarını kızdırdı.
ama şimdiki algı ne? Medyada bakıyorum hemen şimdi çıktılar. Yani şampiyonlukla alakası olmayanlar güzel güzel tweetleri atıyorlar. Alper Ulusoy doğru karar vermiş. Doğru, evet. 10 saniye 18 saniye doğru.
Yayıncı kuruluşa göre 18 saniye.
18 saniye doğru karar vermiş. Ben sana maçta 3 defa en az 2-3 defa Okan'ın en az 10 saniye geçtiği pozisyonu söylerim. Antep'in kalesinin sana söylerim kaç saniye beklettiğini. Her maçta zaten oluyor bu. Yani tamam doğru yönetti. Çok da iyi maç yönetti. Şimdi öyle diyorlar bilerek. O zaman geçen sene Bülent Yıldırım da çok iyi maç yönetti. O da çok iyi hakemdi. Ne oldu? O da doğru kararlar verdi. Kuralı uyguladı ya. Yani burada maça bakıldığında yani bu maçın buradan buraya gelme olasılığı yok.
Yok. Herkes şimdi bakıyorum Galatasaraylar belli bir kısım hakemlere tepki veriyorlar. Verecekler, vereceğiz. Bu gerçek. Ama bir kısımda bakıyorum ya işte Fatih Hoca da şunu yapsaydı, onu da çıkarma. Ya bırakın, öyle bir durum yok. Çıkarsa da çıkarmasa da artık bilet kesilmiş. Bugün Galatasaray'ın işini bitirdiler. Bitti Galatasaray. Ya bu sene şampiyon olamaz. Bugün iş bitti. Yani Başakşehir maçına en bitik bir, en psikolojik şekilde bir zaten geçen hafta sen Muslera'nın ayağı kırılmış. Maçı kaybetmiş. Kötü oynamış. Donkun'a uyduruk bir sarı kart vermişler. Bu hafta yok. İki tane orta sahayla oynuyorsun. İşte Ahmet Çalık orada biraz hocaya sistemliyim. Yani ben Emin Bayram'la maç kaybederim. Ahmet Çalık'la kaybetmem. Ahmet Çalık gibi tecrübeli bir oyuncunun ne olursa olsun orada atlamayacaksın.
10 kişi kaldı takım.
Bırak atsın ya golü. 2-2 sen zaten iyi oynuyorsun. Sen pozisyona giriyorsun. 11-11 ol.
Yani geçen haftayla kıyasladığımızda Galatasaray'da bu hafta bariz bir performans değişikliği vardı.
Ha, şunu diyecekler. 10 kişiyle de gol attı Galatasaray. Ya 10 kişiyle gol attı da bu sonuçta pandemi süreci geçti. Takımın fizik durumu var. Belli oyuncuları koruması lazım. Falcao sakatlandı. Adam işte Belhanda'yı kovalıyor atmak için. Sarı kartı var, haftaya oynamasın diye. Ya bu kadar bariz biz futbolun içinden gelen adamlar bunu görebiliyoruz.